Beyinde oluşan baloncuk, damar yumağı gibi beyin damar hastalığı ameliyatlarını başarı ile yapan Düzce Üniversitesi Beyin ve Sinir Hastalıkları Anabilim Dalı öğretim üyesi Yardımcı Doçent Doktor Özgür Çelik, çevremizdeki birçok ili gezen ve beynindeki damar yumağının alınmasını sağlanamayan Murat Sezer'in ameliyatını bir çırpıda gerçekleştirdi. Televizyonumuzda yayınlanmakta olan sağlık programına katılan Murat Sezer, ameliyat öncesi bölgede hastane hastane gezmesini, kendisine 6 aylık bir ömür biçilmesini anlattı.
Gölyaka Sağlık Ocağı'ndaki doktor beyin cerrahına gitmemi istedi. Tansiyonum vardı. Tansiyon zannediyordum. Tansiyon değildi. Bu sefer hocamıza geldik. Direkt hocamıza geldik. Acile gitmedim. MR çekildi. Dedik tansiyon geliyor ama tansiyonun değil. Kafam dağılıyor. MR'dan sonra bu damar ortada çıktı. Tabii onun da ne olduğunu da bilmediğim için daha net söyledi bana. Peki Özgür Hoca'dan önce başka hocalara gittim. İlk şeye.
Nerelere gittin? Biraz onları anlat.
Muncurlu'ya gittim. Oradaki hocalarımız
İsmini söyleme de doktorların.
Evet, merkez.
hocalarımız dedi durumunuz bu. Yalnız biz burada bir şey müdahale yapamayız. Ameliyat yapamayız. İzmir, Antalya'ya, Ankara'ya gitmemi istediler. Ankara yapamadı. Bir ameliyatı dedi yok. İlaç tedavisi yok. Sadece Pendik'teki lazer varmış. Sadece o da bir yılda tedavi olmam lazım. Sonucu yok. İstanbul'da yapılamadı. Bursa'da yapılamadı. Bu sırada Özgür Hoca'ya tesadüfen burada söylediler. Özgür Hoca da dedi ben yaparım ama riskli bir ameliyat. Daha öncesi de bana 6 ay ömür verdiler öbür doktorlarımız. İşte, evet.
Bundan dolayı mı 6 ay?
Yani her an beyin kanaması, nöbet geçirebilirsin. Ne olacağım belli değil. Biz de bayağı şey yaptık. Hocam da yardımcı oldu. Araştırdık. Özgür hocamız dedi ben dedi yaparım dedi. Ama tedavi şeyi riski bu. Araştırdı, düşündük.
Karadeniz Ereğli'den kalkıp Düzce'ye gelen baloncuk hastası Emine Bayar ise İstanbul'da bulunması nedeniyle telefon ile programa bağlanarak yaşadıklarını anlattı. Doktor Özgür Çelik ise Düzce Üniversitesi Beyin Cerrahisi Anabilim Dalı'nda 6 öğretim üyesinin bulunduğunu, her bir öğretim üyesinin değişik branşlarda uzman olduklarını, beyin cerrahisi konusunda kimsenin Düzce dışına gitmesine gerek olmadığını belirtti.
zararı veya anatomik bütünlüğü bozduğunu hesaba katarsanız, cerrahi anatomi bilginiz her zaman emin olmanızı sağlamıyor. Emin olmanız lazım. Yani oradan çıkartılması gereken şeyi çıkartırken hastaya zarar vermemeniz lazım. Zarar verme ihtimali bu yöntemler kullanılırken de her zaman vardır. Ama minimalize etmeniz lazım riski. Bunun için kullanılan bir yöntem. Kabaca en çok kullandığımız alan konuşma merkezlerinin komşuluğundaki lezyonlar, tümörler. Burada da amaç işte dediğimiz gibi kafatasını açtınız, beyin zarını açtınız, bir beyin dokusuyla karşı karşıyasınız. Sağlıklı bir beyin dokusunun altında bir sağlıksız çıkarılması gereken bir doku var ve bu bölgede çok değerli bir bölge. Buraya elinizdeki bir takım cihazlarla dokunuyorsunuz. Oradan bir elektriksel aktivite geçiyor ve dokunduğunuz yeri geçici olarak saniyelerle sayılabilecek süreçte felç ediyor. Bu arada hastanın sürekli nörolojik muayenesi yapılıyor, konuşturuluyor. Konuşmanın da komponentleri var. İşte isimlendirme, tekrarlama, işte pozisyonu müsaitse okuma, mantıklı cevap verme gibi. Bölgeye göre belki sadece sayı saydırmanız bile yeterli olabilir. Hangi konuşma merkezinin, hangi kompartmanın komşuluğundaysa muayene yöntemleri de ona göre seçiliyor. O arada konuşturuyorsunuz. Eğer konuşması bozulur ise anlıyorsunuz ki o bölgeye zarar vermemeniz lazım. O bölgeden bir cerrahi koridor yaratmamanız lazım.